Ciltçi derlerdi değil mi hocam eskiden? Böyle sahafların olduğu çarşılarda falan bulunurdu.
Evet.
Eski kitaplar götürülür, ciltlenirdi. Ne kadar unutulmaya yüz tuttu. Ahmet abi onlardan bir tanesi. Abdestle alakalı bir soru sordu size. Her zaman abdestli olamıyorum dedi. Ne dersiniz?
Kur'ân-ı Kerim Yüce Allah'ın kelamı ve bu kelam içerisinde bir ayet-i kerime var. La yemessuhu illel mutahharun. Ona ancak temiz olanlar dokunabilir diye. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da bu meyanda bunu açıklayıcı bir hadisleri var. Ve Kur'an-ı Kerim'e, mushafa ancak temiz olan insanlar dokunsun diye hadis-i şerifleri var. E, Beyefendinin mesleği her ne kadar bu ciltçilik olsa bile sıra Kur'an-ı Kerim olduğu için e, yine abdestli olması gerekir. Sadece istisna olarak eğitim, öğretim döneminde olanlar Maliki mezhebine göre e, onlar abdest almadan eğitim öğretime devam edebilir. Bir de e, ergen olmayan küçük yaştaki çocuklar e, gerek hafızlık yapsın gerekse Kur'an okusun. Ergen olmayan çocuklar usanmasın, bıkmasınlar diye onlara bir izin vardır. Beyefendi abdest almaya gayret göstermelidir.
Eyvallah hocam.